Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün nefesine kuvvet challenge yapacağız. Hemen çok uzatmadan başlayalım. Şimdi yanıma kim geliyor? Evet, değerli kuzenim Melek. Zaten birkaç videomda Melek vardı. Şimdi hemen geçelim. İlk önce taş kağıt makas yapalım.
Ben başlıyorum.
Evet, ben geçeyim. Sen de bakalım. Üfle. Ho! Oyuncak yok.
Yaşasın.
Ya <laughs> şimdi diğer turdayız. Arkadaşlar şimdi sıra bende. Arkadaşlar Melek oyuncağı kaptı.
Oldu.
Arkadaşlar buraya Melek oyuncağı aldığı için yeni ürünümüz geliyor. Aa geldi. Evet, dönerimiz. Evet, şimdi üflüyorum. Hadi be Duru, başarabilirsin. Ee, ne oldu buna? Evet arkadaşlar, köpük geldi.
Köpük geldi.
Onun da şansım. Melek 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 lütfen Melek.
Bana da geldi işin içinde.
Gözümü açamıyorum.
Her taraf.
Evet arkadaşlar bakın.
Sıra arkadaş.
Şimdi sıra Melek'te. Geç Melek. Allah be.
Bir, iki, üç.
Danone geldi. Allah seni kahretsin.
Ben sıfır ikide kalıyorum. Yaşasın.
Arkadaşlar şimdi sıra bende. Arkadaşlar yani bana bir güzel bir şey gelmezse çıldıracağım. Hep köpük geldi. Şimdi üflüyorum.
Üç. Yerine geç.
Dur evet.
Üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
İkide kaldı.
Go for it. Yes! Yaşasın.
Ve sıra bende.
Bir kere de ben kazandım.
Sıra bende arkadaşlar ve hemen yapıyorum.
Evet.
Üç, iki, bir.
Hiç kimse şu an beşe gelemedi.
İki.
İki puf.
İkide bir iki geliyor bana.
Niye biz de bilmiyorum. Ben şimdi güçlü üflemeye çalışacağım.
Yaşasın.
Şimdi, evet arkadaşlar yine sıra bende.
Yerine geç.
Evet. Şimdi arkadaşlar ben en çok nar ekşisinden korkuyorum burada. Neyse.
Üç, iki, bir.
Hiçbiri olmadı.
Yani
Bir daha üflüyorum o zaman.
evet arkadaşlar mecbur. Üç. <laughs>
Bak bu sefer çok hızlı yapma bak.
Bana karışamazsın Darıcığım. El, elini alayım ben elini. Dur. Bak. Hile ama. Dur.
Ya hadi.
Gülmekten yapamıyorum. Dur, ellerini indir lütfen.
Her yer köpük partisi oldu.
Gözümü göremiyorum. Arkadaşlar elim yüzümü temizledim. Sıra Melek'te. Bakın yeni.
Çok güzel şaplatıyorum.
<laughs> Evet. Sütümüz var. Ee, bir de arkadaşlar. Tamam. Hadi başlayalım.
Evet, başlıyoruz.
Melek buyur.
Cipsi gelir inşallah. Bir, iki, üç.
Gelir.
Yerimden atmadım.
Şansı var ya. Süt geldi.
Bir tane alıyorum.
Evet. Sıra bende arkadaşlar.
Yerine
Yerime. Yerimden uzaklaşmıyorum.
ayağını şuraya koy. Baş parmağını.
Evet. Şimdi üflüyorum.
Üç. Bir daha.
Olmadı.
Bir, iki, üç. İki. Sen de süt alıyorsun.
Süt geldi.
Ve yeni malzemelerimi. Sıra bende arkadaşlar. Şimdi yapıyorum.
Evet.
Üç, iki, bir.
Aa, ben ne dedim? Aslında.
Hep bana iki geliyor ama bilerekten yapmıyorum.
Hep ona iki geliyor çünkü biz üç dört olmuyor.
Duru'ya da hep köpük geliyor.
Evet arkadaşlar, yerini değiştirdik. Hemen başlıyorum.
Üç, iki, bir. Tıraş köpüğü.
Ben niye seviniyorum?
<laughs>
Ya ben, ben duygusuzca niye seviniyorum?
Sen ne geldi zannettin?
Ben şimdi bu jelibon...
<laughs> Arkadaş.
Gitme.
Ama hile. Ya ama hile.
Arkadaşlar bugün şanssız günümdeyim. Patenden düştüm. Ya yani hep köpük.
İstediği yere gidemedi.
Yani sadece süt ve çikolata geldi bana, o kadar.
Ve sıra bende.
Evet Melek'cim, hadi bakalım.
Gücüme kuvvet.
Gücüne kuvvet.
Üç, iki, bir. Köpük!
Allah senin iyiliğini vermesin. Gel bak. Evet arkadaşlarım bakın.
Dur bak üstüme gelmesin. Başka üstüm yok.
Bana öyle bir şey yok. Sen bana iki kere hatta üç kere şıklattın. Ben de sana.
Canımı yakma bir de.
E canını nasıl yakayım Melek? Şöyle göz, yine göstereyim.
Eridi hemen hadi. Ya! Ama bu yüzüme sür.
Arkadaşlar öcümü aldım. Videonun sonundayız. Bir birer bardak nar ekşisi mi içsek acaba?
Olur.
Bana göre bence de.
Ama ilk önce mumlarımızı üfleyelim.
Evet. Dilek tutalım.
Üç, iki, bir.
Evet.
Alkış da yapalım.
Bu kadar şey var.
Evet.
Arkadaşlar ben ilk defa köpük yedim bu arada.
Evet. İlk ben mi sen mi? Taş kağıt makas yapalım. Onu da taş kağıt.
Evet.
İlk ben. Ben hayatımda hiç nar ekşisi içmedim.
Ben çok içtim ama.
Çiğ köfte de <laughs> yerim de. Kusarsam kanalım Meleğe emanet. Ya da hiç kimseye emanet değil. Bu boka çevirir.
Hadi, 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 hadi.
Evet arkadaşlar, nar ekşisi içiyorum. Değil mi? Evet içiyorum.
Bir yudum içsen yeterli.
Evet bir yudum yeterli.
Şimdi sıra bende. Dur buradan içti, ben buradan içiyorum.
Ama bu ne ya?
Kaç yudum alacağım? İki. Tatlım. Bir.
Nasıl tatlı diyor. İğrenç, ekşi.
İki.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Melekciğim, videoma katıldığın için teşekkür ederim.
Ne demek?
Ne demek, ne demek, <laughs> ne demek, ne demek. <laughs> Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.